Sitemize ve halı sahamıza hoş geldi.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizle beraber ilk videomuzu çekiyoruz. İlk kalecimiz Efkan.
Ben çok iyi kalecimdir, panter gibi.
Şimdi ben Efkan'a şut çekeceğim. Şimdi geçiyoruz. Bizim penaltı noktamıza.
5 adım.
Geçelim şuraya denk geliyor.
Sayalım.
Çekiyorum.
Beni çek, beni çek. Şu çekerken
Arkadaşlar Efkan çok yere atıyor.
kurtaramadım.
Bunun gibi hataları yapmamak için ilk önce topu izleyip ona göre hareketlerimizi yapmamız lazım. Efkan izledi az önce. Ve şutunuzu da daha çok köşelere atmaya çalışın. Arkadaşlar şu anda bir dakika bir şey bakmamız lazım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi kalecimizi değiştirdik. Ne yapalım?
Yekta abimiz.
Şu anda köşelere atmaya özen gösteriyor. Bakın ilk önce Yekta topu izledi.
Ama sakın şeyle atmayın.
Yekta ilk önce topu izledi ve ona göre atladı.
O gücüyle.
Siz de öyle yaparsanız daha iyi olur. Atlamak en önemlisi. Arkadaşlar şut çekerken ise arkadaşlar arkada ezan okunuyor da biraz şey olabilir. Arkadaşlar şut çekerken ise aşağı tut Efkan Bey. Ayağınızın şu iç kısmıyla, şurasıyla daha çok vurun. Pis burun vurmayın. Çünkü pis burun vurarsanız yanlış gider. Ve biraz topu şöyle alt noktalarına değil de biraz şöyle üst noktalarına vurmaya çalışın. Öyle daha iyi gider. Devam. Yekta ver şimdi top bana. Yekta topu yuvarladı. Şimdi o gösterdiğim gibi şut çekiyorum. Ve onu size göstereyim. Böyle gelir.
Bakın böyle güzel şutlar çekebilirsiniz bu sayede.
Dışarıda ele aldın kardeşim.
Hadi şimdi Yekta bir gene at ve başka bir şut çekme yöntemi göstereyim. Arkadaşlar bu şut çekme yöntemini daha çok böyle falso verirken falan kullanıyoruz. Böyle gelip ayağımızın dış kısmıyla vuruyoruz. Ben öyle vuramıyorum ama
Kameraman abim olsa.
Tamam, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.